İklim değişikliği denilince akla ilk gelen konu fosil yakıtların sebep olduğu emisyonlar. Küresel ekonominin ağırlıklı olarak fosil yakıtlara bağlı bir üretim sistemine dayalı olması emisyon kavramına daha yakından bakmamızı gerektiriyor. Atmosferde emisyon oluşumu nasıl gerçekleşiyor? Bir bakalım. Atmosferin basit bir işleyişi var. Güneşten dünyaya sabit bir enerji geliyor. Dünya'nın sıcaklığının sabit kalması için aynı miktarda enerjinin de çıkması gerekiyor. 1900'lü yıllara kadar bu işleşte pek bir sorun yoktu. Sonra ne oldu? Atmosferin yapısı insan aktivitelerinden kaynaklanan gazlar nedeniyle değişmeye başladı. Karbondioksit, metan gazı, dioksit monoksit gibi gazlar dünyanın dışarı vermesi gereken enerjiyi tutuyor atmosfer bu enerjiyi bırakamadığı için daha fazla ısınıyor. Peki iklim değişikliği açısından emisyon kavramı neyi ifade ediyor? Fosil yakıtların yakılması, arazi bozulumu, ormansızlaşma, sanayi süreçleri, işte ulaştırma, tarım, atık sektörü ve işte konutlardan hizmet sektöründen kaynaklanan karbondioksit, metan, diazot, monoksit gibi sera gazlarının salınması e, emisyon. karbondioksit, metan, diazot monoksit ve diğer bazı insan kaynaklı emisyonlar var. Yani sera gazı salımları söz konusu. Bunların içerisinde atmosferdeki birikimi ve insan etkinliklerinden en fazla etkilendiği için karbondioksit en önde geliyor. Karbondioksitin atmosferdeki birikimi, atmosferdeki miktarı diyeyim ben daha kolay anlıyor. Milyon hacimde bir birim iken diğerleri milyar hacimde bir birim. atmosferdeki birikimi en yüksek olan sera gazı 2020 değerlerini dikkate aldığımızda yıllık ortalama olarak 414 ppm'e yaklaşmış durumda. Bu sanayi öncesi düzeye göre neredeyse yaklaşık iki katına ulaşmak üzere. Bu iklim değişikliği açısından çok olumsuz. Çin Halk Cumhuriyeti birinci, onun ardından Amerika Birleşik Devletleri ve onun ardından da Hindistan geliyor. Tabi bu üç ülke çok özel koşullara sahip. Çin Halk Cumhuriyeti yaklaşık 1.4 milyar insanın yaşadığı bir ülke. Amerika Birleşik Devletleri ise dünyada sanayi enerji üretim üzerinde çok ciddi kontrol olan bir ülke. Hindistan da yine Çin'in ardından dünyada ikinci büyük nüfusu barındıran bir ülke ve kalkınma durumunda. Özetlemek gerekirse birinci sıra. Çin Halk Cumhuriyeti ikinci, Amerika Birleşik Devletleri üçüncü, Hindistan ve bunların ardından da çoğu OECD ve Avrupa Birliği'nin ülkeleri bu sıra içerisinde yer alıyor. Türkiye'de bu sıranın içerisinde son rakamlara göre küresel ölçekte katkısı yaklaşık yüzde bir dolayında olmakla birlikte ilk 15 ülkenin arasında yani iklim değişikliği açısından kirletici ülkelere sırasına baktığımızda da yaklaşık 15. sırada da diğer o baştaki ülkelerle, orantısız bir katkısı olmakla birlikte ilk 15 ülkenin arasına girmiş durumda. karbon Antlaşması bir küresel hedef olarak hükümetler arası iklim değişikliği panelinin bilimsel bulgularını da dikkate alarak küresel karbondioksit salımlarının küresel ölçekte 2030 yılına kadar en az %45 düzeyinde azaltılmasını öngörüyor. Eğer bu yapılamazsa iklim değişikliği mücadelesi başarısız olacak ama gerçek anlamda bir iklim değişikliği mücadelesinin başarılı olduğunu söyleyebilmek için ise aslında insan kaynaklı sera gazı salımlarının bir bütün halinde 2050 yılına kadar 2010'lu yıllara göre net sıfır düzeye indirmek gerekiyor. Bugünkü en büyük çaba bu konu üzerinde odaklanmış durumda.